Ben fakir bir adamım. Kendimi acındırmayayım. Telefon gelir, alo Malatya Park'ta Mevlüt Bey gider kurtarır. Oturur takım gelir, cebinde de bir tuvalet, tuvalete gider parası yok, düşünün yani. Tuvalete girer elini yıkamaz, pisliğin teki. Gider kurtarırım, arkama ikinci iyilik yapmadım beni satıyor. Zenginlerin yanına giderim. Şurada Mehmet Bey'in yanına. Mehmet Bey selam aleyküm. Mehmet Bey der. Git git bakar kılığım eski ya. E o zengin adam. Yeşyurt'un ağası babası. Ama içi fakir. Dışı zengin ama içi fakir. Kalbi fakir. Orhan Bey'in yanına giderim. Ee, Orhan Bey e, şantiyede silah çeker. Yani bir yanlışım da olmamış. Allah Allah için gidiyorum yani. Allah peygamber için. Diyor bu fakire yardım et kardeşim, durumun iyi. Başta beni evet bana yardım et. Yok diyor, silah çekiyor. E ben hiç, ben zavallı adamım. <laughs> Silahım yok ki silah çekiyor. Ben de Allah'ın silahını çekiyorum. Diyor bu Allah belamı vere diyor, gidiyor. Ee, Hulusi Bey'in yanına gidiyor. Mesut Bey, Hulusi Bey. E, Hulusi Beyler, e, Mesut Beyler de biraz çok havalı. İsaltılar olduğu için işte biraz para pul çok olduğu için Mesut Bey için isaltı aldı siyah bey. Siyah bir isaltı B M W'nin. E, beni gördüğü zaman adam beni yılan itin götüne sokup çıkarıyor neredeyse. Bir laf. Ulan eskiden böyle değildi. Zengin oldukça adam değişiyor. Ulan arkadaşım değişme değişme. Ulan bir baktım ki adamın içi kalbi fakir, dışı zengin. Adam yalancı zengin. Bir gün yolda gidiyorum. Baktım ki bir eşek yoldan gidiyor. Ulan baktım ki dedim ulan dedim ben eşek olsam altın semerim olur. Baktım ulan dedim ben dedim insan olduğum halde dedim altın semerim yok. Ulan baktım eşeğin sırtına altın, altın semeri bağlamışlar. Yükünden altın. Eşek bey, eşek bey bakar mısın dedim. Eşek dedi. Buyur. Zat osurdu. <laughs> Dedim niye osurdun eşek bey dedim. Ulan oğlum dedi. Ben zenginim ama dedi. Ben yine eşeğim dedi. Bak dedi. Bir daha osurma, bir daha osurdu. Zor etti. Dedim ki oğlum dedim. Sen dünyada senin olsa sen eşeksin dedim. Siktir lan eşeğe git dedim. Zenginler değil ha. Delikanlı bir zengin yok. Bak ben o kadar acı çekiyorum. Yani üç dört yaşında ailem ölmüş anam babam. Yani millet de bizi gördü mü poh sanıyor lan. Yani bizi izleyenler yanlış anlamasın ha. Hayatta hep zehir zıkkım oldu. Gün buldum yedim, gün aç gezdim. Kirli içinde gezdim. Eski bakalım eski elbise yani. Lan arkadaşlar Allah için doğru olanı yapın be. İyilik yapın. Ben iyilik yaparım iştirak eder. Bak ben bugün benim kapısını dövdüğüm adamları böyle çat kapıyı yüzüme vuranların bugün ekmeğe muhtaç arkadaşlar. Allah inancınız yok size inan ki şunun için cehennemde yanam ki. Kapıyı yüzüme çarpanların hepsine beddua ettim. Bana o zenginler benim kapıyı yüzüme çarpıyor. Get lan diye. Fakir formu. Bugün hepsi ekmeğe muhtaç. İnanın ha, inanın zenginler. Ben Allah'ın seçilmiş bir kuluyum. Öksüz olabilirim. Ama Allah bana para vermiyor ama dua ettim mi duam kabul olur. Ama beddua ettim de mi şap gibi, şaptan tehlikeli yapışır. Çünkü benim kimse zararım yok. Ama bana bakın zenginler. Zengin olmuşsunuz, insan olun. Ulan oğlum insan olun da iki gözümün yağını yiyin, bebek yağını yiyin. Ulan kurban. Kapınızı dövdüm mü bir daha beni teselli etmeyin, beni küçük görmeyin.
İyilik yapan zenginlerden Allah razı olsun. İnkar etmemek gerekiyor. Ama bana yanlış yapan zenginlerin çağrısı çocuğu benim gibi olsun. Kapısını dövüp de beni dışlar, beni toplumda bozan zenginlerin çağrısı çocuğu benim gibi olsun. Ulan ben kimseye kötülük yapmıyorum, iyilik yapıyorum. Ulan bana yanlış yapanın Allah belasını verir. İyilik yapanın Allah işini rast getirsin. Hakkımda iyi düşünen Allah iyi veren, kötü düşünen de kötü veren. Allah herkesin düşündüğü gibi veren. Yani arkadaşlar, Ezim mübarek günü. Beni izleyen arkadaşlar, ismim Ramazan Öksüz. E bana bak yardımcı olun. Delikanlıca değil ki oğlum gel. Ey, lan gel oğlum. Senin durumun buymuş. Zenginler durumu bilmediği için anlatıyorum arkadaşlar yani. Yanlış anlamayın. Oruç bitmeden biriniz sahip çıkın lan. Allah için gel sana ev verem oğlum. Al sana ev ulan. Ulan sana babayım.
Niye Ramazan'da da sana yardım etmedi mi kimse?
Ulan yok kardeşim yok. Tek tük yardım ettiler işte. Sen yardım ettin, Allah razı olsun. O birkaç dostumuz yardım etti. Allah razı olsun. İnkar etmemek gerekiyor. Benim sıkıntım çok ya. Yemin ediyorum kafam patlıyor ya. İlericilik ya bu dizdeydi yemin ediyorum ha. Ulan zenginler Allah'tan korkun lan. Ulan vicdansız kitapsızlar. Aha lan rezillik dizdeydi. Başımı geçti abi ya. Abi ben ya ben yaşıyorum mu? Ulan ben görünmez adamım. Allah'ımı beni kimse görmüyor ya. Çarşıda yürüyorum. Yani beni kimse görmüyor. Ben hayalet gibiyim ya. Ben böyle o kadar düşmüşüm ki yani fakir, yani zenginlerin gözünde o kadar düşmüşüm ki görünmez adamım. Ben adam yanın yanında geçiyor da beni görmüyorlar ya. Ulan oğlum siz görüyorsunuz da görmemezlikten geliyorsunuz. Ulan oğlum siz görmüyorsunuz ama Allah sizi görüyor. Vicdansızlar. Yardım edin, yardım. İyilik yapanların Allah işini rast getirsin. Bana yapan, yan, yanlış yapan zenginlerin de çağası çocuğu beter olsun. Malı mülkü yok olsun.
Çok beddua etme.
Beta, beterinden beterinden olsun. Lan ben o kadar zengin kapısını dedim, beni itin götüne soktu çıkarttılar. Allah servetini yok etsin. Allah servetini yok etsin, ekmeğe muhtaç olsun. Tüm serveti yok olsun. Benim duam da kabul olur, bedduam da kabul olur. Ben çünkü öksüzüm. Üç yaşında anam ölmüş, babam ölmüş.
Bunun üstüne bir şarkı söyle.
Ana baba gelmedi.
Herkese.
Yok. Ben delikanlıca bana bir zengin yardım etsin kardeşim.
Doğru söylüyor, doğru söylüyor. Bir şarkı söyle. Başka bir şarkı söyle.
Desin ki oğlum gel. Al oğlum ne kadar ihtiyacın var?
Bunu sana bir şarkıyı de. La şarkı söyle.
Al lan sana elli yüz lira, al git evlerini ne yapıyorsan yap kardeşim.
Başka.
Ben sana gerekeni yaptım. Asıl zenginim benim desin. Baba benim oğlum. Al lan desin.
Şarkı söyle. Bunun üstüne şarkı söyle.
Git.
Bunun üstüne bir şarkı söyle.
Nasıl orada dinliyorlar siz?
La oğlum bak işte. La güzel olur bunun üstüne.
Buna ortalığı karıştırmayın. Durun kardeşim.
Bir şarkı söyle de şarkı. Vallahi bunun üstüne güzel olur ha.
Dardayım ey ana yaney.
Dur söyleyecek dur.
Ben ağlayam kimler güler, ben ağlarım eller güler. Oy ben ağlarım kardeş eller güler. Oy derdini diyemeyen kullar Ah derdine yatıp kalkan kullar ay. Ah derdini diyemeyen ben gibi kullar ay. Dertli kullar aman. Dünya yalansa benim suçum ne? Dostlar yalansa benim suçum ne? Ah benden Allah'ın yarattığı bir kul değil miyim? Ah benden Allah'ın yarattığı bir kul değil miyim? Ah küçük görmeyin benim kaderimi. Vurmayın suçlarımı yüzüme. Vurmayın çilemi yüzüme. Vurmayın kardeş rezilliğimi yüzüme. Oy dağlar oy, yolcum ağlar aman aman aman. Biraz sıkıldım ya, valla sabaha ben beynim patlayacak ya.
Bir şey daha soracağım. Hiç suç işledin mi? Bir şey çaldı. Üzüm çalmışsın sen küçükken.
Bir gören bizi sanar ki başbakanın kilotunu çalmışız. Ulan kimse, kimse zarar vermemiş. Ulan kardeşim, üzümü götür fakir fukaraya veriyorduk. Bugün bağa gittik. Neyse analığım işkence yaptı. Ben de köyde analığımda büyüdüm ya. Ana baba yüzü görmedim. Ufak bağın dibinde yattım. Her gün bir konu yerdim. Bir tevere dalında kopartmadan. Sahibi geldi dedik ulan kanırdı. Ulan kaçtım. Eşeği de bana alışmış ya. O, o, o ettim lan eşek de zırlıyor anasını satan. O, o ettim eşek zırlıyor ya. Ulan eşeği zırlattım dedim o, o adam aşağı düştü. Ulan dedim hayvanı <laughs> siktim ya dedim. Sen bana kanırdın ben de sana kanırdım. Ulan dedim kanırdım ulan bu kaçıyorum. Sepet bir sepet üzüm doldurdum. Ağzına ne yapalım abi? Aç kalırsan ya bir üzüm çalacaksın. Ya bir zenginin kilotunu çalacaksın. Kilot, zenginin kilotu bağlı olur. <laughs> Yemin ediyorum ha. Zenginlerin kilotunun arkasında tavşan resmi var. Önünde de kelebek resmi var. Zenginler biraz kibardır. Parayı daha çok sevdikleri için kilotu cepli yaparlar. Bir de zenginlere bir yeni kefin yapıldı. Cepli kefin. Ölmeden önce Allah diyor ki alo. Alo zenginler. İki gün sonra öleceksiniz. Filan üç saatte öleceksiniz. Saat iyi para. Yarın on iki saatte öleceksiniz. Tüm hazırlıklarınızı yapın. Tüm servetlerinizi kefininizin cebine koyun. Zenginler de eşekler tüm servetini kefinin cebine koyarlar. Allah'ım derler biz şıkız. Biz Allah dostuyuz. Biz cennete girmeye hazırız. Tüm servetimizi cebimize koyduk. Haydi cennete. Allah onları öldürür. Ulan bir göz...
Ramazan'da mezarı kazar.
Ulan arkadaş bir gözlerini açarlar ki cehenneme. Allah der ki gel.
Ejderhalar der gel. Hey soyun. Soyun şu yağlı kazığa otur. Kendine yazık veren. Kendine kazık veren. Yeryüzü yalandı. Ebedi dünyaya geldin. Otur kazığa. Ramazan'a sen yanlış yaptın. Otur şu kazığa zengin. Servet boş. Al, al beni kazık oturtma. Tüm servetim senin olsun. Ben zenginim. Beni kazık oturtma. Burada para sökmez. Burada benim kazığım söker. Ramazan gel. Çıkart kazıkları. <laughs> Orası öyle. Emin olun böyle ha. Testereler var, keserler, biçerler orada. Diriltir öldürürler, diriltir öldürürler. Saçımızda diriltir. Çünkü orası cehennem. Cehennemde cennet yok. Cehennemde para yok. Orada para geçmez. Para burada geçer. Allah size vermiş. Bekçilik yapın. Fakire yardım edin. Ulan oğlum ciğersizler. Peygamber Efendimiz kadardan büyüdünüz lan. Peygamber Efendimiz Allah'ın efendisi, yardımcısıydı. Dünya emrindeydi ama hurda harabe bir evde oturuyordu. İstese sayarlarda oturmaz mı? Ama hep fakire yardım ediyordu. Peygamber olduğu halde öldü. Elhamdülillah çok şükür. Eşheden la ilahe illallah ve eşhedü Muhammed Resulullah. Bismillahirrahmanirrahim. Peygamber Efendimiz çok iyi bir insanımız. Siz Peygamber Efendimizin değil, sıçtığı pohtaya gülü olamazsınız lan. Zenginler. Peygamber peygamber olduğu halde ölmüş. Siz mi önleyeceksiniz? Neyinize güveniyorsunuz? Hadi. Hadi ömrünüzü satın alın. Hadi ölümü satın alın. Allah ne insanlar gelmiş geçmiş. Bir araştırın, bir çevrenize bakın. Ne zenginler gelmiş geçmiş, halak olmuş ölmüş. Allah için iyilik yapın, iyilik. Ben bugün yoruldum ya zenginler. Böyle yapmayın ya. Çünkü ben cehenneme gittim geldim ha, inanın. Cehennemde çok kötü şeyler var. Orada bu Malatya'yı gel, dünyayı götür Allah'a ver. Allah affetmez. Allah diyecek gel lan. Öksüz Ramazan benim yanım. Öksüz. Yok öksüzüm de yani. Direkt niye yardım etmedin? E, Ramazan yanıma geldi, akıl verdim, git çalış. E, diyecek. E, çalış ama nerede çalışa? E, hırkızlık mı yapar? Adam mı öldüre? İş vereydin, biraz para vereydin, ev vereydin, diyeydin oğlum geç şu parayı al git bir ev tut. Ulan oğlum akıllı ben millete vereyim, zenginlere ben akıl vereyim. Bir de bana zenginler kabadayılık yapmasa var ya daha iyi olur ha. İyilerine demeyin bak, iyi zenginlerin Allah işini rast etsin. İyi zenginlerin Allah işini rast etsin. Çok zenginin de milyarlarını götürdüm getirdim, haramına bakmadım bak. Bugün onlar bana kıçını çevirmiş. Niye? Ben iyi insan olduğum için ezilmeye mahkum olmayan ya. Ben ezdirmeyin zengin kardeşlerim ya. İyilere lafım yok. İyilerin Allah işini rast etsin. İyilerin üstüne söylüyorum. Bana sahip çıkın. Camiye gidip de bazı zenginler namazı kılıyorlar en fazla. Bir tane bağıran bey var. Adam sikmedi kız yok. Viskiler, şarap şarap. Camide yeni camiye gidiyor en ön safta namaz kılıyor. Millet der ki oh ulan bu şık oğlum der. Halbuki ölüm yaklaştı ya.
Gençlikte yemedikleri poh yok. Yaşlananlar mı ölüm yaklaşıyor ya. Kefin göte girecek. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ramazan'a dışarılarda yatıyor arabalarda orada burada. Ramazan Allahu Ekber. Zenginler diyor ha. Allahu Ekber. Allah'ım beni affet. Allah'ım ben bugün böyle yaptım. Allah'ım ben bugün kötülük yaptım ama yerine iyilik yaptım. Allah çocuk oyuncağı ya. <laughs> Ulan, ulan bu zenginler çok saf lan. Ama ben sana bir şey mi? Zenginler niye saf biliyor musun? İyi ben kötülük yapam. Herkesin canını yakam. Herkese yanlış yapam. İyi ben zenginim. Lan bir fakire yardım ederim, Allah beni affeder. İyi yanımına parana güven. Zenginliğine güven. Herkese zarar ver. Sen zenginsin, yarın birine iyilik yaparım, Allah beni affeder. Lan öyle bir şey var mı oğlum? Sen kimin parasını kime iyilik yapıyorsun lan? Zaten o türlü bitmemiş. Öksüzün yetimin parası oğlum. Geçirdiğin, kazıkladığın fakirlerin parası. Sen kimin parasına kime kötülük yapıyorsun da gelir. Allah beni affeder, ben zenginim. Fakire yardım ederim, Allah beni affeder. Ey ben kalkar şurada kötülük yapayım, şurada giden birine iyilik yapayım, Allah beni affetsin. Allah çocuk oyuncağı mı? Allah'ın kazığı büyüktür. Kat kattır. Girdikçe uzar, girdikçe uzar. Bir de Allah'ın kazığı akıl vermiyor kardeşim. Girdikçe büyüyor. Parçalıyor böyle. Zenginler ayık olun ha. Benim bedduamı almayın oğlum. Benim bedduamı alan iflah olmaz ha. Bak bana iyilik yanlış yapmayın. Siz daha iyi bilirsiniz. Bir araştırın bakalım. Girdiğim her yerde kime beddua ettiysem bugün ekmeğe muhtaç.
Peki seni bir evlendiren çıkarsa ona dua eder misin?
Ben sana söyleyeyim. Evet, ben okçuluğuma meraklı değilim. Niye meraklıyım biliyor musun? Yemin ediyorum var ya. Çırbansa bile elimi vurmam. Ben ne istiyorum biliyor musun Allah'tan? Bir arvadım olsun üstüm başım yıkasın. Vallahi elbisemi yıkamadan usandım. Allahsız adam utanıyorum ya. Ulan utanıyorum ya. Millet, milletin yüzüne bakamıyorum. Ya elbisemi yıkıyorum ya. Yemeğimi yapamıyorum. Evim yok. Sıcak bir, bir ailem yok. Evime gidecek bir evim yok. Nerede akşam orada sabah anası satam. Sahipsiz adamın dalı mı olur? Sahipsiz ağacı. E güzel bir de dal olun zenginler ya. E ben Allah bana yardım eden zengine dua ederim. Allah kat kat verir. Kat kat vermesini boş ver. Vallahi cennete gider. Asıl cennetlik bizlik. Yardım edin oğlum, yardım. Yardım edin. Delikanlı olun. Bize yardım edin.
Evet.
Ben bir sigara yakayım.